Merhaba arkadaşlar. Düzgün çokgenlerle ilgili soru çözümleri yapacağız bugün. Elimizde bir düzgün çokgen var. Kaç kenarlı olduğu arkadaşlar bize soruluyor. Bakın şimdi böyle sorularda arkadaşlar biraz çember bilgisine de bazen ihtiyaç duyabiliriz ki soruların kolaylığı açısından aslında bence kullanmamız gerekebilecek olan bir yöntem olabilir. Şöyle mesela bu çokgenin düzgün çokgen olduğu için arkadaşlar bunun bir çevrel çemberi vardır. Şöyle bir çevrel çember çizersek şu şekilde C'den, B'den, A'dan geçecek şekilde bir çember çizdiğimizi varsayalım. Şimdi buradaki 12 dereceden dolayı bu B ile A arasındaki yay bu 12 derece çevre açıdır çemberlerde. 12'nin iki katından ötürü buradaki yayın 24 derece olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu şekilde bir düzgün çokgen olduğu için tüm kenarları birbirleriyle aynıdır. Yani buralar hep birbirleriyle eşit gelecektir. Bunun da anlamı şudur arkadaşlar. O zaman buradaki her bir yayın ölçüsü 24 derecedir. Ve burada büyük bir çember var. Çemberin toplam derecesi 360 derece olduğu için ben 360'ı 24'e bölersem 15 tane 24 derecelik buradaki yaylardan göreceğim. Burada 15 tane 24 derecelik yay varsa o zaman bizim şeklimizde 15 tane de kenar vardır arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz bu şekilde olacak. Bir sonraki soruya geçelim. Bakın bunda da benzer bir yöntem belki uygulanabilir. <clears throat> Şekil düzgün bir çokgen kaç kenarlıdır demiş. Şimdi burada çember çizebilirsiniz. Fakat bu 90 derecenin gördüğü yer yani aslında şurası yok gibi gözüküyor. Aslında var tabii ki de. Yani ben çemberi şöyle çizersem bakın şu şekilde A'dan işte oradaki harften neyse orayı yazmamış. B, C, D, E, F şeklinde geçen şöyle bir çember çizdiğimi düşünürsem bu çember sonuç itibariyle şöyle kapanacak arkadaşlar. Şimdi bu durumda burası 90 derece ise şu A'dan F'ye kadar olan yerin 180 derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi bu şekil düzgün çokgen olduğu için biz çevrel çemberini çizdik. Çember 360 derecelik bir yay ölçüsüne sahipse bu aşağıdaki mavi yer 180 derece olursa yukarıdaki kalan kırmızı kısmında 180 olduğunu söyleyebilirim. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane birbiriyle eşit kenar var arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? 180'i 6'ya böleceğim. Çünkü şu yukarısı 180. 180'i 6'ya bölersem 30 derece bulacağım. Bu 30 derece neresidir? İşte şuradaki her bir yay var ya arkadaşlar, iki tane köşe arasındaki her bir yay 30 derece. Şimdi bizim çokgenimizin bu şekildeki her bir yayının 30 derece olduğunu biliyorum ki bunlardan kenar sayısı kadar vardır. O zaman ben 360'ı 30'a bölersem düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulacağım. Doğru seçenek 12 kenarlı olacak arkadaşlar.
<clears throat> Bakın bu soruda yani şöyle bir şey de belki yapılabilir. <clears throat> Mesela ikinci bir çözüm yolu olarak bakın bu tarz şekillerde arkadaşlar düzgün çokgenlerde buradaki şekil bakarsanız bu bir yamuktur ve ikizkenar bir yamuktur. Yani bu anlamda siz şunu söyleyebilirsiniz. Şuraya x derseniz burası da x kadar olacaktır ve yamuğun ölçülerinden dolayı buranın 180 eksi x geldiğini söyleyebilirsiniz. Buradaki yamukla bakın buradaki yamuk birbirinin aynısıdır. O zaman burası da x kadardır ve şuradaki meydana gelen iç açı yani 90 artı 2x. Bakın buradaki yazdığım iç açıyla aynı olmak zorundadır. Yani 180 eksi x ile eşit olacak. Buradan 3x eşittir 90 dersek x'in 30 derece geldiğini söyleyebilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar şeklin bir iç açısı 180 eksi 30'dan 150 derecedir. O zaman dış açısı kaç derecedir bizim elimizdeki bu çokgenin? 30 derecedir. O zaman kenar sayısı nedir? Kenar sayısı arkadaşlar şöyle bulunuyor. 360 derece bölü dış açıdan bu şeklin yine bir 12gen olduğunu görebilirsiniz. Bu şekilde bir çözüm yine mevcuttur bu soruda. Peki bir diğer soruya geçtiğimiz zaman elimizde bir düzgün 12gen var. Arkadaşlar böyle bir şeklin düzgün 12gen olduğunu falan söylerse şunu yapalım hemen. 360'ı 12'ye bölelim. Bunun 30 derece bir dış açısı olduğunu söyleyelim. O zaman dış açısı 30 derece ise 150 derecede bunun bir iç açısı olacaktır. Bunu da burada belirtmiş olalım. O zaman bakın şurada bir dış açı yani çokgen ABCDE diye gidiyormuş. Bakın burada bir 150 derece var. Bakın 150 derece var. Bunlar iç açı arkadaşlar. 150 derece, 150 derece ve yine 150 derecelik açılarımız var ki bu böyle devam ediyor. Bu 150 dereceler iç açıyken şuradaki 30 derecenin ve buradaki 30 derecenin dış açı olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar şu şekle bakarsanız burada bir bumerang kuralı görüyorum. Bu içerideki 3 tane açının toplamının dışarıdaki 150 dereceye vereceğini biliyorum. Buradan alfa eşittir 90 derece gelecek. Aradığımız doğru seçenek. Burayı kapatıyorum. Bir diğer soruya geçiyorum. Buraya baktığım zaman bu sefer düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu soruyor. Az önceki sorunun tam tersi. Şimdi bakın. Elimde bir düzgün çokgen var. İç açılarına alfa diyelim. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar bu düzgün çokgenin şuradaki dış açısı 180 eksi alfa. Buradaki dış açısı 180 eksi alfa. 180'e tamamlayacağı için. Şuradaki arkadaşlar meydana gelen bumerangda bakarsanız 60, 180 eksi alfa ve tekrar 180 eksi alfa bize alfayı verecek. Şuradaki açıyı arkadaşlar. Buradan arkadaşlar işlemleri yaparsak 180, 180, 360, 60 da burada var.
420 eşittir 3 alfa gelecek. Bu alfaları diğer tarafa attığım zaman alfayı 140 derece bulacağım ki bu arkadaşlar iç açıdır. İç açı 140 derece ise 40 derecede bizim arkadaşlar dış açımızdır. Ben dış açının 40 derecelik bir ölçüye sahip olduğunu buldum. Benden arkadaşlar istenen şey kenar sayısıydı. Kenar da şöyledir. 360'ı bir dış açıya bölersem bu şeklin bir dokuzgen olduğunu görebilirim. Evet, burayı da kapatıyorum. Bir diğer soruya geçtim. Şekil düzgün çokgenmiş. Kaç kenarlı olduğunu soruyor. Bakın şimdi yine arkadaşlar bir çevre açı yakalarsak, yani bir de burada bir ne çizersek, işte bu şeklin bir çevrel çemberini çizersek, bakın burada bir çevre açı oluşacağını görebiliriz. Yani şöyle bir çember çizdiğimizi varsayıyoruz burada. Arkadaşlar bu tarz soru tiplerinde kesinlikle uygulayabilirsiniz bu yöntemi. Şimdi burası çemberi çizdiğimiz zaman bakın bu 36 derece nereyi görüyor? C'den takip edelim F'ye kadar. O zaman 36'nın iki katından 72 derece bulacağım. Nereyi? C ile F arasındaki yayı. Burada 3 tane eşit kenar var. 72'yi 3'e bölersem her birisinin 24 derece geldiğini yakalamış olacağım. Bana çokgenin kaç kenarlı olduğunu sormuş. Arkadaşlar buradaki 24 derece çokgenin bir tane aslında dış açısına eşittir. Yani bu 24'lerden kaç tane varsa çokgen o kadar kenarlıdır. Burada 15 tane 24 derece olduğunu görüyorum ki bu 15 tane kenar var demektir arkadaşlar. O zaman bizim şeklimiz bir düzgün 15gen olacakmış. Çözümü bu şekilde yapabiliriz bu soruda. Peki bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı 4 cm olan düzgün sekizgenin alanı arkadaşlar ne kadardır diye sormuş. Bir soru atladık sanırım. Evet, pardon. Buna bakacağız. İç teğet çemberinin yarıçapı 4 kök 3 cm olan düzgün altıgen. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir düzgün altıgen çizmeye çalışalım. Tabii milimetrik ölçülere sahip olmadı ama olsun, kötü de olmadı. Bir düzgün altıgen çizdim. Şimdi iç teğet çemberi varmış bunun arkadaşlar. Ne demek iç teğet çemberi? Şöyle bir şey. Kenarlara teğet. Şu şekilde, yani ben şöyle hiç düzgün çizemedim ama bakın böyle bir, evet, iç teğet çemberimiz varmış bizim. Arkadaşlar iç teğet çember üçgenlerden de hatırlayacağız. İç teğet çemberde üçgenin açı ortayları kesişecektir.
O zaman arkadaşlar bizim buradaki şeklimizde de şunu yapabiliriz. Burada iç teğet çemberin bir merkezini alırsak biz O noktası olmak üzere. Bunun yarıçapı 4 kök 3 ise bakın arkadaşlar şuranın yarıçapı olduğunu ve buranın 4 kök 3 geldiğini görebilirsiniz. Şunu unutmuyorum arkadaşlar. İç teğet çemberin merkezi ile şeklin köşesini birleştirirsem burası açıortaydır. Buralar 60'ar derece. Ve bakın burası çemberin merkezinden teğete indirildiği için şurası 90 derece olmak zorundadır ki burada bir 90-60-30 üçgeni yakalanır. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4. Aynı şeyi sol taraftan düşünürsem buranın da yine 4 geldiğini görebilirim. Bakın şuradan da aynı mantığı kurarsam arkadaşlar buranın da 4 geldiğini görürüm. Bakın düzgün altıgenin bir kenarı 8 çıktı. O zaman altıgen alanı arkadaşlar nasıl bulunacak? Bir kenarı 8 olduğu için altıgenin alanı şöyleydi. 6a kare kök 3 bölü 4. Yani 6 çarpı 8'in karesi kök 3 bölü 4. 8'in karesi 64 yapıyor. 4 ile sadeleşirse 16 kaldı. 6 ile 16 kök 3'ü çarparsak 96 kök 3 aradığımız doğru cevap olacak arkadaşlar. Peki. Burayı kapatalım. Bir diğer sorumuza geçelim. Burada arkadaşlar çevrel çemberinin yarıçapı 4 cm olan düzgün sekizgenin alanı. Bakın şimdi. Bir kere düzgün sekizgen var. İlk önce şöyle yapalım. 360'ı 8'e bölelim. 45 derece olarak bunun bir iç açısını bulalım. Pardon özür dilerim. Dış açısını bulalım. 135 derece olarak da bunun bir iç açısını bulalım. Belki işimize yarayacak bunlar elimizde bulunsun. Şimdi düzgün sekizgen dediği şekil nasıl bir şekildir? Şöyle çizelim. Şu olsun düzgün sekizgen. Şimdi bunun çevrel çemberinden bahsediyor bakın. Çizelim çevrel çember. Köşelerden geçecek şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir çember var bizim şeklimizde. Evet ve böyle. Bunun merkezi var. Burası O merkezi. Bu çevrel çemberin yarıçapı 4 olduğu için bakın şurası 4'tür. Bakın burası da 4'tür. Ve ben bunu diğer tüm köşelerle birleştirirsem 4 bulacağım. Arkadaşlar burada bakın şunlar eşit kirişler. Çemberin kirişleri bunlar.
Bu çember 360 dereceye sahipse çemberde eşit kirişlerin ardında kalan yaylar aynı olacağı için buralar 45 derecedir. Ve burası merkez açı olduğu için şu açının ölçüsünün arkadaşlar siz 45 derece geleceğini söyleyebilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar buradaki meydana gelen şu üçgenin alanını hesaplarsanız. Nedir üçgenin alanı? Sinüslü alan teoreminden 1 bölü 2 4 4 sin 45. İşlemleri yaparsam buradaki alanı 4 kök 2 bulacağım. Ama bu alandan burada arkadaşlar birleştirdiğim zaman bakın birinci, ikinci, üçüncü, bakın dördüncü, 8 tane göreceğim. 4 kök 2 ile 8'i çarparsam cevabım 32 kök 2 gelecek arkadaşlar. Çözüm bu şekilde olacak bu soruda. Peki bir diğer sorumuza geçelim. Bu güzel bir soruydu. Çevrel çemberin yarıçapı 4 cm olan düzgün 12genin alanı. Bakın aynısı. Şimdi ben 360'ı 12'ye bölüyorum. 30 derece. Bunun arkadaşlar bir dış açısı. 150 derecede bunun bir tane iç açısı ki çok işimize yaramayacak. Bir düzgün 12gen çizmeye çalışalım. Tabii bunu çizemeyeceğim de şöyle yapacağım. İşte böyle. Pardon, çok pardon arkadaşlar. Şöyle yaparsak böyle bir düzgün 12gen var işte yani elimizde. Şimdi ne yapacağım ben burada? Köşelerden geçen bir çember çizeceğim ki bu çemberin adı arkadaşlar bizim çevrel çemberimizdir. Şöyle bırakalım. Ve bunun burada bir yerde merkezi var. Bu merkezi arkadaşlar köşelerle birleştiriyorum. Bunlar yarıçaptır. 4 4'tür. Buradaki arkadaşlar tüm kirişler birbirleriyle aynı olacağı için buradaki kalan yayların ölçüleri çemberin düzgün 12genin dış açısı kadardır. Yani 30 derecedir. Bu durumda şu merkez açı arkadaşlar kaç derece gelecek? 30 derece gelecek. O zaman ben bu üçgenin alanını hesaplarım. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 ve sinüs 30. 1 bölü 2. İşlem yaparsam bu üçgenin alanı 4 gelecektir. Bu üçgenden arkadaşlar burada şeklimiz düzgün 12gen olduğu için 12 tane vardır. 4 kere 12'den aradığımız doğru seçenek 48 olacaktır. Evet, bugünkü soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.